Seyit ağabey, ben de tam sana geliyordum, durumu açıklamak için. İşte bunlar hep hayat dersi. Ha? Bugün sen de yeni bir şey öğrendin. Demek ki neymiş, elinde silah varken sıkacaksın. Niye? Çünkü bir leşle uğraşmak, geveze bir hainle uğraşmaktan daha kolaydır başımızı büyük belaya soktu. Şimdi gir içeri. Silah elinde. Kabul etmez ki. Çoktan etmiştir. Hasan'ın silah diye. Sen beni daha tanımamışsın evlat. Ben bir şeyin olmasını istiyorsam o şey olur. Bilgisayardan iyi anlayan bir evladım var. Silahtaki cinayet kaydı silindi. Şimdi sıra sende. Gir içeri. Silah arbedede karıştı de. Karış Anladın mı? Olmaz. Avukat var. Kadir. O gördü. Falan oldu ortaya çıkar. Ya da bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Biz aynı evde kaldık birkaç gün. Dedemin evinde. Bırak şey Sela. Olur mu? Borcun çoğaldı evlat. Hatır gönül bitti. Şimdi dediklerimi yap. Sana çık barınağa gel. Hadi git şimdi. Geçmiş şey olsun kardeşim. Hadi atla. Seyit abim bekliyor. Eyvallah. Eyvallah sağ olasın. Da ben bir eve gideceğim. Anam anamış merak ettim. Ameliyatla biliyorsun. Onu bir göreyim. Ondan sonra geleceğim yanınıza. Sözüm söz. Seyit abim hemen diyorsa hemen. Hadi atla. Hasan. Hadi.

Seyit abi içeride mi? Yok, üç tane. Işte. işim ver abi. hiç affetmedim ben. Yani. Tamam Aa! Abi ne oluyor? Değil abi. Yapma abi. Ne olur yapma abi. Abi kurban olayım abi affet. <laughs> Abi yaptık bir cani. Kurban olayım abi. abi ne oluyor abi. Ne oldu? Ağır mı geldi? Ne yapacaklar lan çocuğa? Cezası neyse onu. Burası bal börek değil oğlum. Sen taşkınan daha iyiymişsin. Görmemişsindir. Zenginlerin ayaklarının altında ezilen biz, işte böyle yaşıyoruz. Yeminler kanla yazılır burada. Şimdi Seyit senin de kanını isteyecek. Hazır ol. Kim oğlum bu çocuk? Seyit'in bu çocukla derdi ne? Ne yapacak? Öldürecek mi? Siz de böyle izleyecek misiniz oturup? Koşalt, koşalt çık dışarı. Gel benim işlerimi gör. Borcum var dedin ya. İstersen borcumu canımla öderim. Ama şunu bil. Benim elim garibana, kadına, kıza, çoluğa, çocuğa kalkmaz. Kalkan de hoşlanmam. Arkasında durmam. O eli kararım. Çok fazla filmi seyretmişsin evlat. Filmlere inananları severim. Biraz da saf bulur. Üst düzey bürokrat Erdal Bey'in kızı. Selen. Yani? Yanisi yarın doğum günü. Selen 18 oluyor. Akşama partisi var. Sen de gideceksin kızı tavlayacaksın. Isız bir köşeye çekeceksin. Neden? Ben silah verirken sana nedenini sordum. Hmm. Kimsenin canı yansın istemem. Her de bir genç kızın. Benim de bacım var. Kusura bakma. Biz adam kesmiyoruz evlat. Balıkçıyız. Babasıyla ilgili birkaç soru soracağız o kadar. Bak Seyit abi. Ben borcuna da sözüne de sadık bir insanım. İstersen beni yanına al. Ömür boyu yerleri temizlet. Her gün balığa çıkart. Ayak işlerini yaptır. Başım gözüm üstüne. Eyvallah. Ama ben kimsenin canını yakmam. Başka yerde çalışır yine öderim borcumu. Ne teminat istiyorsan da vereyim. Ama bu dediğini yapmam. Tamam delikanlı. Dediğin gibi olsun. Bir düşüneceğim. Borcunu başka nasıl ödersin? Bir yolunu bulacağım. Ben gideyim. Yine gelirim.